Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir elimizden bir power bank yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bunun için malzeme olarak arkadaşlar şöyle bir pil lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Voltlarını görüyorsunuz zaten, söylemeye gerek yok. Bunu şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar üç tane pilimiz var. Fark etmez, siz dokuz voltluk elinizde pil varsa o da olur. Bunları birleştirmek için üç tane bakır tel. Siz normal kablo koyabilirsiniz. Ben timsah kullanıyorum. Kutusu. Siz bilirsiniz onu. Ve arkadaşlar en önemli parçası U S B şey dişe portu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şey ya genellikle adaptörlerden çıkarmanız gerekiyor bu tür şeyleri. Çünkü bunlar yani normal şeylerin içinde bulunmuyor. Şarj kablosuna sökmeye çalışırsanız olmaz arkadaşlar. Bunun pini genellikle adaptörlerden çıkıyor arkadaşlar. Bozuk bir adaptörünüz varsa alıp oradan çıkartıp kullanabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi şuraları makaronladım arkadaşlar. Çünkü netleşir. Makaronladım arkadaşlar. Makaronlamamın sebeplerinden birisi arkadaşlar, İçeriye aldığımızda kısa devre yapabilir. Çalıştırmayabilir. Bir de diğer şeyde artı eksi yerleri karışınca olmuyor arkadaşlar. Bu artı eksi yerlerinizi kendi bulmanız lazım. Her şey farklı. Ben yine göstereyim isterseniz. Şöyle. Şu arkadaşlar. Şöyle ne? Arkadaşlar sağda çok küçük bir pim var. Heh. Arkadaşlar şöyle takacak olursak şöyleyse. Heh. Arkadaşlar şu soldaki gördüğünüz açık pin eksi. Sağdaki ise artı arkadaşlar bende. Şimdi hadi arkadaşlar nasıl yapacağımıza bir an önce geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar kutumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir çerçeve gibi bir şey. Plastik. Arkadaşlar buraya bunun girebilmesi için arkadaşlar böyle bir yer açmamız lazım ilk öncelikle. Sonrasında arkadaşlar isterseniz buraya bir adet peçete sıkıştırabilirsiniz. Bu taraf, çünkü bu taraftaki şu pin çıkmasın diye. Onu ben silikonlamadım. Gerek duymadım. Siz ne yapın? İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bunu şu şekilde koyarak, siz nasıl koyarsınız sığması yeterli arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Neden? Çünkü kısa geliyor arkadaşlar. Böyle şöyle bula bula artık yapacak, yapacağız arkadaşlar bunları. Heh. Arada şöyle ince bir tane boşluk kalması önemli arkadaşlar. Boşluk kalmazsa olmuyor. Peçeteyi daha sonra yapın arkadaşlar. Tavsiyem olsun. Sonrasında bunu çıkarttıktan sonra Şunu şöyle şu tarafa koyalım. Bu tarafı çekelim. Hı. Şimdi şu tarafa da koyabilirsiniz. Şimdi pinleri alıyoruz. Arkadaşlar pinleri yaparken şu artı tarafını şu olmaz. Heh. Aldınız ya arkadaşlar. Şu artı tarafını şöyle oturtuyorsunuz içine. Oturmuş oluyor o zaten. Bir tarafını artıya, bir tarafını ise eksi kısmını oturtun arkadaşlar. Eğer gidip artıya yaparsanız olmaz. Yine eksiye eksi yapmanız lazım. Şurada birleştirdik. Ben bir şunu sokup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar soktum. Böyle oldu gördüğünüz gibi. Artı, eksi, eksi, artı. Sonrasında diğer pinleri de birleştiriyoruz. Şuradan şöyle çıkartalım. Yanlış oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Artıya artı, eksiye eksi yapalım. Sonrasında bunları son diğer kalan boşluklara da bu pinleri yerleştirelim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra şu anlık burada işimiz bitti sanabilirsiniz arkadaşlar ama işte şu anki iş şöyle, bu şimdi başlıyor arkadaşlar asıl iş. Bunu sığdırmak arkadaşlar buraya biraz bir ayrı dert. Sığdırmamak ayrı bir dert. Bu iş biraz sizi zorlayabilir. Birkaç denemede olmazsa arkadaşlar ben yine videoyu duraklatırım. Bu tarafları keserim. Çünkü olup olmama şeyi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şuralar oturmuyor falan. Siz oralara bir şey sabitlersiniz. Ben şu an yarım yamalak yapıyorum diyebiliriz. Şu şekilde alıp oturtturup sonrasında şunları da geri bir şekilde takarsak şu şekil bir hal alacak. Sonrasında bunu alıyoruz, böyle oturtturacağız ya. Bunu da alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Tamam. Bu tarafları siz geçin arkadaşlar. Ben şunu bir oturtayım arkadaşlar. Şu tarafı bir yapayım. Arkadaş yaptığım gördüğünüz gibi yaptım. Oturttum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları da buraya şöyle yarım yamalak sıkıştıralım arkadaşlar. Bu taraf zaten pek önemli değil. Şu taraf. Şu tarafı da indirirsek azıcık.
Şu an bitti diyebiliriz arkadaşlar. Şu an bir aşama kaldı. O da bunu buraya sıkıştırmak arkadaşlar. Bunu buraya sıkıştırmazsanız olacağı tek şey şuradaki ucun arkadaşlar geriye doğru kayması olur. Kapatmadan önce bir deneyelim arkadaşlar. Olmazsa zaten videoyu duraklatırım. Bakarım çalışır bir şekilde gerisini gösteririm arkadaşlar. Bir dakika, ben motor alıp geliyorum. Arkadaşlar motorumu alıp geldim. Şimdi U S B ucumuzu şöyle bir şekilde takalım. Sonrasında bunları buraya taktığımızda çalışması lazım. Arada sırada arkadaşlar böyle olaylar oluyor. Ben bunu bir yapıp geleyim bence arkadaşlar çalışır bir şekilde. Arkadaşlar çalışır bir hale getir-, getirdim. Şimdi alıyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Arkadaşlar şimdi ise <laughs> şimdi ise tek yapmamız gereken alıp güzel bir şekilde kapağını örtmek olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde. Çıkarttığınızda mı duruyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Video, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Başka videolarla sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.